Arkadaşlar gerçekten çok üzgünüm. Yani durum çok kötü. Ne yapılabilir bilmiyorum. Burada birileri bir şeyler yapmak istiyor. Ama helikopter yetersiz. Dün Bakan Bey geldiğinde üç helikopter daha takviye yapmış. Dün altı yedi tane helikopter, uçak falan varmış. Ama bugün üç dört tane var. Yani onların gidip denizden su alıp gelmesini bekliyoruz. Burada arazöz var. Ama arazöze su dolduracak tanker yok. Arazözün suyu yok. Abi diyor önümde ateş yanıyor diyor, su bitti, söndüremedim diyor yani. Ya bence buraya bir de gaz maskesi de getirilmesi gerekiyor. Yani bu insanlar dumanın içinde bununla ne kadar mücadele edebilir? Yani gerçekten çok kötü. Bakın göstereyim size şu an benim karşımdaki bilançoyu görseniz gerçekten oturur ağlarsınız yani, ki ben ağlamamak için kendimi şu anda çok zor tutuyorum. Bakın burası yanıyor. Ha, şuradan tekrar alev. Bak ben buradayken harlandı. Aşağılar komple yanıyor. Bu taraf yanıyor. Aşağıda burası köy meydanı. İnsanlar bir şeyler yapmaya çalışıyorlar ama yani bir şeyler yetersiz abi. Yani hani ben buradan kimseyi kötülemek veya eleştirmek istemiyorum ama bir tane helikopterin sürekli gidip gelmesiyle bu yangının sönmesini beklememeliyiz arkadaşlar.